Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ses ayvayı yemiş arkadaşlar. Bugün fena hastayım esasında. Bugünkü içeriğimiz ne biliyor musunuz? Cumartesi, pazar şiddetli lodos fırtınası ile meteorolojiden duyum aldık. Şimdi otomatikman limana geldim. Kızımın bağlantılarını kontrol etmeye. Edeyim. Ederken de neler yaptığımı size göstereceğim. Hadi bir içeri girelim bakalım. Haydi bismillah. Evet. Oh. Yalnız şimdiden esmeye başlamış. Oo. Ellerim dondu 2 dakikada. Oh. Evet. Tek başıma geldiğim zaman ne yapıyorsam harfiyen sizlerle paylaşıyorum. Bu anahtarı da koymayacağım. Çünkü neleri kontrol ettiğimi gösterdikten sonra motoru da çalıştıracağım. Bunu buraya koyayım. Şimdi içeri geçelim. Ah. Döküle döküle indim aşağı. Ne düşmüş olabilir? Neyse. Şimdi bunu bulurum. Şu an en mutlu an. Niçin? En huzur duyduğum yere geldim. Oh, hemen girer girmez bir şeyler düştü. Şimdi bugünkü konumuz şu arkadaşlar. Bunlar benim flash belleklerim. Bakın 1, 2 terabaytlık bir bellek var. 2, 3, 4 tane flash bellek var. Artı taşınabilir 2 tane hard diskim var. Biri 2 terabayt, biri 1 terabayt. Onlar bile yetmiyor, anca yetiyor. Bir yandan da bakıyorum ne düştü, ne düşürdüm bilmem ne diye. Bugünkü konumuz arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi cumartesi pazar çok şiddetli lodos fırtınası bekleniyor. Ve ben <coughs> özür dilerim. Ve ben de önümüzdeki, yani bu gece sabaha karşı yani yola çıkacağım. Bir hafta Uludağ'dayım. Kış tatilindeyim. Her ne kadar tabii bu göğüs dolması ve hastalıklar olsa da yani sonuçta kayak yapınca her şey geçiyor. Öyle diyelim.
Ondan dolayı tekneyi kontrol etme, tekneyi kontrol ederken, yani tekneyi fırtınayı hazırlarken nelere dikkat edeceğiz, neleri kontrol ediyorum. Ha, ben kendi şahsım adına, yani ben bunları yapıyorum. Hani başka bir arkadaşlarımız daha da böyle kontrol edilmesi gereken bir takım şeyler varsa alta yazabilir. Yani sonuçta ben amiyane, hani acemiyim, olabildiğince teknemi hani kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Sonra buradaki Adem kaptanım ve bir kaptanım daha var. İkisine de haber vereceğim. Diyeceğim ben bir hafta yokum. En azından tekneme göz kulak olsunlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Herkes en azından bir miktar gözünün ucundan da olsa bakar. Evet, şimdi tekneyi fırtınaya hazırlayalım. Tekneye fırtına hazırlığı, bağlantıları kontrol etme pozisyonuna bakalım. Nelere bakıyoruz? Onları göstereyim. Evet, bakalım. Evet, öncelikle ben şöyle yapıyorum. Şimdi buradaki akü amperlerime bakıyorum. 14.4 volt amper değil de volt, yani doluluk oranına bakıyorum. Buradaki olayımız bot 2. Bot 2 benim servis aküm. Bot 1'e çekiyorum. Bir de bot 1'in kontrollerini yapıyorum. 12.7. Bakın bu zayıf. Motoru çalıştırıp çalıştırmayacağından dahi emin değilim. Hemen şimdi onu deneyelim. Çünkü akülerimizin her zaman mümkün mertebe dolu olması gerekiyor. Dolu olmasında da fayda var zaten. Evet, çalıştı. Biraz devir vereyim. Şimdi arkadaşlar, benim yani kendi düşünceme göre akülerin her zaman dolu olmasında fayda var. Şimdi en azından hani motorun kendisi aküyü şarj etsin. Bu arada neye bakıyorum? Şimdi buradaki bağlantılarımı, tabii lensi seçebildiğimiz kadar. Şimdi ben teknenin iskele tarafından rüzgarı yediğim için sancak gerili vaziyette. Buradaki bağlantımı şöyle biraz sağlamlığını hani şöyle kilit yaparaktan şöyle tekerlen bu kadar oluyor. Bol oldu.
Evet. Hani olabildiğince hani herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Tamamdır böyle. Kıç sancak tarafının bağlantılarını sağlamladım. Şimdi burada da hatta şöyle dikeyim. Hani monopod lan anca bu kadar oluyor. Şimdi burada da şöyle yapayım bunu da. Kilitimizi yapalım. Önce Allah'a, sonra da halatlarımıza emanet teknemiz. Böyle kilitleyelim. Evet. Bu baba da oynuyor. Babayı da vidalarını sağlamlamak lazım ama alttan metalli bu. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Şimdi ya bu benim halatlarım ses yapıyor diye halatları şekilden şekile sokuyorlar. Anlayamıyorum. İnanın anlayamıyorum. Halatlar nanay. Şimdi buradaki baş halatlarıma bakıyorum. Şuradaki boşlanmış olanları hani gösterebildiğim kadar göstereyim. Kamerayı kapattıktan sonra ben daha da sağlamlayacağım. Şöyle. Evet. Tamamdır. Yani zaten sağlamdı. Buradaki kilitlerimiz falan gayet güzel. Muntazam. Zaten şunu izah edeyim. Lodos fırtınası olacağı için ben provamdan alacağım rüzgarı. Hani provamdan alacağım için, yani ön kısımdan alacağım için tekne geriye doğru gerilecek. Buradaki zaten çelik yaylarım, halatlarım, şeylerim falan var. Hazır hepsi. Hani kafadan geriye doğru, pupaya doğru gerilecek tekne. Ondan dolayı pek sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi Cenova'nın, biliyorsunuz geçen sene Cenova'm üstten açıldı. Şu bağlantıları gereceğim. Geçen sene şu üst kısımdan açıldı fırtınada. Bayağı bir patladı, yırtıldı. Darmadağın oldu. Kötü oldu yani, öyle söyleyeyim. Yani bizim için tam bir yıkımdı. Şimdi onu nasıl gereceğim derseniz şöyle göstereyim size.
Buna el yordamıyla girip bağlayacağım. Bakın şöyle böyle şu an gerilmiş vaziyette. Aynı şekilde diğerinde geleceğim. En azından geçen sene gibi kaza olmamış olacak. Şöyle görünüyor mu diye bakıyorum bir yandan da. Hani öyle bir şey ki hani önünüzü de kapatmak istemiyorum. Evet. Halatlar direğe vurup ses yaptığı için benim buradaki halatlarımdan sürekli oynuyorlar. Geçen sene de böyle oynamışlar. Buradan Cenova'nın mandar halatını boşlamışlar. Geçen sene de, evvelki sene. Ben de o zaman full acemiyim. Açıldım, Cenova seyri yapıyorum. Allah Allah, bir baktım. Cenova böyle bir hoş oldu. Torlandı. Bir garip oldu. 2 yıl yani yelkenciliğe yeni başladığım zamandı. Buradan ses yapmasın diye Cenova'nın mandıra halatını boşlamışlar. Ben tabi anlayana kadar Cenova cart dedi bir boşladı böyle tam hava rüzgar dönüşümünde. Yelkenin yarısını suya düşürdüm. Provanın üzerine doğru çekebildiğim kadar çektim. Motorla limana döndüm. Kötü bir macera yaşadım yani. O yüzden onlara da her şeyi kontrol etmekte fayda var. Bakın. Şimdi gerdim. En azından şu an Cenova halatlarımız gerili. Burası. Buradaki bağlantılara bakıyorum. Herhangi bir ters bir durum yok. Şunun açılmasın diye şu kontrollerini yapıyorum. Bunu biraz aşağı doğru gereyim. Bu benim balon yelkenimin mandar halatı. Bu çok uçtan olmuş. Bunu biraz sonra çift elle sağlamlarım. Balon yelkenimin mandar halatının devamı. Evet, buralarda şimdi şöyle bir sıkıntı yok. Her şeyimiz yerli yerince Allah'a şükür. Şöyle bir Kontrollerimi yapıyorum. Hem çekiyorum hem kontrollerimi yapıyorum. Yani arkadaşlar ne yapıyorsam aynısını size birebir gösteriyorum. Komşumuzun teknesine değmesin diye usturmaçalarımı kontrol ediyorum. Zaten burada iki tane kendisinin var. İki tane bizim var. Bu gene dursun burada. Ne olur ne olmaz. Kovayı aşağı alacağım. Makine çalışsın çalışabildiği kadar. Üşüdüm. Bunları şimdi çöpe atarım. Burayı bir temizlerim. Buraları bir neta ederim. Çıkar giderim. Bu arada böyle bir şey aldım arkadaşlar. 600 wattlık bir kettle. İnvertörle çalıştırıyorum. Suyu gayet güzel kaynatıyor. Hiç sorun da yaşamıyorum. Aküyü sömürmüyor da. Şu an birinci aküm, yani motorun aküsü 14.4, 5, 6 üzerinde şarj ediyor. Yani yapacaklarım bu. Kontrollerimi yaptım. Gitmeden önce bot 2'ye çekeceğim. Yani bugünkü kontrollerimde yapacağım iş buydu. Şimdi buradan işe geçeceğim. Almam gereken ve teslim etmem gereken ürünler var. Onları halledeceğim. Ondan sonra sabaha karşı yola çıkacağım. Bir hafta boyunca Uludağ'dayım. Bundan sonra Uludağ'dan çekim yapıp göndereceğim. Bakalım neler yapıyoruz. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Lütfen lütfen kanalımda kalın. Ve ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı ihmal etmiyoruz. Neden? Çünkü bizler sizin için çekim yapıyoruz. Güzel güzel çekimler yapıyoruz. Bizim de size, yani sizlerin bize verebileceği en güzel mükafat bence ne? Abone olmak, videomuza güzel yorumlar atmak ve videomuzu paylaşmak. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.